Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Bugün kardeşimle bunu oynayacağız. Hem böyle tahta yapabiliyoruz, ev falan yapabiliyoruz. Hem de insan diğer insanlarla savaşabiliyoruz. Hadi hemen videoya başlayalım. Bak bu kız hep bizi çok öldürüp duruyor.
Hepsi öldü. Akiki de alırdın onu.
Beni öldürdü yine bu ya. Bekleyin arkadaşlar, bir fikrim var. A kırk yedi alayım, bunu alayım. Gitti. Öldü, öldü. Ay o kız at. Şu an kaçtı kız ya. Şu çatıda bir yerde, çatılarda. Orada değil oğlum, çatıya bak. Biz burada adamla uğraşıyoruz.
Ya bu Meri.
He, sen miydin o?
Ben, ben koruma altına alacaktım kendimi. Siz de.
Ben Hammurabi olduğum için şehrin kanunları var bende.
Gel. Hamur abi.
Geliyorum, bekle. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şehir yaptım. Ortadan ikiye böldüm şehri. Çatıyı kapalı.
Hamur abi kurça satı gel.
Ben kapalı bir alan ya inşa ettim.
Hamur abi.
Geliyorum.
Gel hadi. Bak burası Hamur abi. Bak.
Roket atayım, bekle. Bilmiyorum ki bana neler oluyor.
Hamur abi.
Mete şurada olabilir. Yakınlardasın herhalde.
Hı hı. Görüşürüz.
Şurada mı? Yok la, burada da yok Mete. Bilmiyorum ki Mete bu, bu, bu.
Lan buraya saklandım.
He tamam. Evet,
Hey oraya saklanmadım. Ben yerimi değiştirdim.
evet arkadaşlar. Mete oyunda teke tekiz.
Ben yeri...
Mete V S yapak mı?
Tamam o zaman yaparız.
Evet arkadaşlar, V S yapıyoruz, hadi bakalım.
Hemen herkes elini alsın, ben alıyorum.
Tamam, ben de alıyorum.
Aldım.
İkimiz sadece yapacağız. Bunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
İkimiz oynayacağız. Kazanan o halde de yüz dolar, tamam mı?
Arkadaşlar o hayı bilerler.
Evet, o halde biliyor. Bir bar roket attı sana. Nereden atılıyor roket? Lan nereden atılıyor ya? Oo!
Hmm.
Canım birdi ama. Oo! Oo! Canım bir! Canım bir! Aa, öldüm ya. Görmedim ki duvar yaparken birden ekranım falan gitti. Evet arkadaşlar. Tamam. Şu anlık bir sıfır. Onda biter arkadaşlar. Geldim aşağıya. Bekle, eşyalarımı alayım. Bekle. Eşyamı alayım. Bekle. Vurma. Eşyamı alıyorum. Hangisini alsın? Bunu aldım. Tamam, başlayabilirsin.
Yine, yine al, yine al.
Tamam.
Şu an Mete yok arkadaşlar. Ama canım yarı. Fazla dikkat lazım. <gasps> Gösterdi yerini bize. Bir dakika arkadaşlar. Oha kırdı. Canı az herhalde değil mi ya? Canı. Ya abi nasıl yiyeceğim? Canım bir ama ya. Ya canım bir ama.
Ay ben de kendimi öldürdüm.
Ya kız geliyor oyuna, mavi saçlı adamlar geliyor. Tamam fazla gülme, fazla gülme. Çünkü ha, atladım lan aşağıya. Geliyorsan gel lan. Hadi.
Geliyorum sümüklü böcek. Neredesin? Yeni
Şurada sanda. Oo canımı yedi biraz. Ben silah değiştiriyorum ya. O pompalı yerine şey alacağım. Ohio'da en güzel silah pompalıdır ama burada değil. Bekle, silahlarımı alıyorum. Biraz bekle. Geri hazırım. Aa üç sıfır öldürüyor beni ya. Canın kaç?
Oo. Dur dur kemşiler. Evet saklanın.
Ben saklanmayacağım. Ben savaşacağım. Nasıl?
Kim?
Kim? Bir var oyunda. Vay, sık sıkmadım daha roketi. E, kayıtta izleyebilirsin. Evet arkadaşlar, birisi var oyunda. Tamam gel. Bunu saymıyoruz öldüğünü. Çünkü birisi sıktı.
Evet.
Tamam, atlayabilirsin aşağıya. Ya abi nasıl roketle tek atabilirsin? dört sıfır yeniyor adamı.
<laughs>
Bekle, silah değiştiriyorum. Gülme öyle lan. Can, yedi mi canını?
Nasıl neredesin?
Şurada bak bak. Tahtalar yapıyor. Oha oğlum yer bitti.
Tamam arkadaşlar, biraz duvarı inşa ettim ama. Top öldü. Tamam. dört bir hala benim.
Ama ben göremedim.
He.
Onu saymıyorum.
Tamam, saymıyorum hadi.
Gerçek kendimiz.
Tamam bak gel, öldürme ama gel buraya. Al önce silahlarını.
Tamam aldım.
Tamam.
Tamam o, o, o zaman oyun başlasın. Ne öyle bekliyoruz?
Hayır şimdi be bekle bak buradayım, bekle, sıkma. Gel yanıma bak. İndir o silahını, indir. Şimdi bak ben buralarda saklanacağım, sen istediğin yere saklan. Tamam mı? Geç bir yere. Evet arkadaşlar kayıtta mıyım?
Geçti. Geçeceğim.
Kayıtta. Tamam başlasın mı?
Hı hı.
Tamam başla. Ben seni göremiyorum da. Oo, oo yandan sıkıyor. Yandan yoktu sen ben ben sana ev bir yere saklanayım ama.
Uh.
Zorladı mı seni? İkimiz öldük. dört iki. Aman. beş bir. Mete. Evet arkadaşlar dört bir yeniyor.
Ne?
Ama dört iki değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Dur silahlarımı alayım. Alayım. Alayım silahlarımı. Alayım mı? Tamam. Alamadım. Oyunda bakım var.
<laughs> Oyunda birisi var duruyor bak.
Öldürdüm tamam.
Oyunda birisi var.
Nerede o kız? Onu öldür. Onları öldür.
Ama
Gelemez kimse serverimize. Tamam biz başlayalım.
kız öldürdüm.
Başlayalım hadi.
Hadi başla.
Tamam. Benden saklanıyorsun demek ki. Tamamdır. Hiç yani problem yok. Arkamdan mı geliyor diyeceğim. Arkamdan sıktı biri ama. Hadi.
Ben yerimizi bilmiyoruz.
Ha gördüm seni.
Oh ben seni gördüm.
Roket atacak kesin. Ha tamam hadi.
Ne kadar uğraşamam.
Oha!
Oyunda birisi vardı. Oyunda birisi var.
Tamam kim var kim var dur.
Bak kız.
Tamam kız öldürelim. Bekle bekle beni vurma. Vurma beni.
Ben vururum.
Tamam ben ikim ben vurdum tamam başla.
Ben vurdum.
Ben vurdum önce.
Ben vurdum.
Öldüm mü? Tamam önemli değil.
Hı hı.
dört iki dört üç. Tamam. Me, e, Mete hala beni önde dört. Mete ben de üçüm arkadaşlar. Başarılar.
Aldım. Mimar.
Kesin var ya kulemi bozacak bu. Tamam.
Aldım. Oyun başlasın.
Ben şuradayım bak.
Oyun başlasın.
Hayır ya. Evimi bozamazsınız.
<laughs>
Bekle lan çatıdan geliyor. Nerede? Ha orada gördüm.
Ama yeni bilmiyoruz ki daha.
Bekle tamam. Şuradayım. Evde misin bir? Bir ev var. Yukarıdan biri düştü. Sanki. Ya oyunda kızı bekle öldürme. Oy öldürme. Bir oyunda onu kızı vurmaya çalış. Bekle havadan vuracağım. Ölmüyor ki bir de.
Ben sen harbi boş ver ya.
Tamam bak şuradayım. Hadi başla.
Of. Abi senin nasıl ses çıkıyor? Bak küfür ederim.
Tamam tamam. Tamam arkadaşlar sakin. dört dört aynıyız. Ben biraz daha blok inşa edeceğim kendime. Kapatacağım her yeri. Mete gelmesin diye. Aşağı indi biri. Bir aşağı. Aa Mete paraşütle iniyor. Şu havada sıksam ne olur acaba?
Tam aşağıda.
Tamam. O duvarların içinde olabilirim belki.
Hadi.
Gel bak, bak göremiyorum ki. Aha bir deliğin içine girmişsin. <laughs> Aa, dur dur oyunda biri var. Oyunda biri var. Oyunda biri var. Öldürdüm tamam. Devam. Oo tamam güzel güzel canım az. Ama oyunda biri var.
Ama birisi öldürdü.
Arkada arkanda biri var evet gördüm. Evet arkadaşlar arkasında Mete'nin biri var. Bak sıkma bana. Şaka şaka. Ya sıkma ya. Bak bu, bu sana silah doğrultuyor.
Ne mi?
Oğlum çık lan. Lan. Lan beni vurdu biri yukarıda. Bak kız vurdu yine. Sen atladın var ya ben de şey oldum. Hadi. Hop.
Baş. Hayır kız var oyunda. Onu.
Tamamdır. Önce kız öldü. Bekle ben sıkayım mı?
Kız.
Bekle keskin nişancıyla. Vur lan roketle vur. Arkanda biri var. Ölsene arkandaki kişi.
Ölürüm ben bebeğim.
Arkanda biri var.
Aa.
Çık çık çık. Ha, tamam helal. Öldü mü? Tamam biz devam edelim yarışmamıza. Hadi. O ada bir adam tarıyor beni.
Yedi mi canını?
Yemedim.
Oha!
Yok, elim değdi, elim değdi, elim değdi.
Arkamda kız var, arkamda. Ha, elim mi değdi?
He he.
O zaman saymıyoruz.
O da o da seni öldürdü.
Ha, el, o zaman saymıyoruz.
Şaka. Evet, evet. Elim değdi.
Tamam. El değdiği için saymıyoruz arkadaşlar. Neredesin?
Ya bir tane adamla savaşıyordum Omi'ye.
Öldürdüm o adamı, intikamını aldım.
Omi, Omi'yi tek de öldürdü. Tam o zaman yan başlıyor. Hadi ya başladık.
Da beni kurtar, adam sıkıp duruyor. Canım bir bir de.
Onu öldürdü.
Helal sana. Hadi hop, Mete'yi vuracaktım ya. Hadi Mete bak, canım bir. Bunu abine bana yapma.
Neredesin ki?
Şurada bak, bloklarla kapılı bir ev var.
Hmm.
Kesin bak roket atacak. Hadi lan, sıkabilirsen sık. Adam sıktı adam. Bana adam sıktı. Hem de keskin nişancıyla. Evet arkadaşlar şey hemen tamam.
Onu öldürdüm.
Evet arkadaşlar hadi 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 hadi, hadi tamam. Öldürdün mü? Geliyorum. Hoppa, öldüreceğim Mete'yi hadi. Hadi bakalım. Hadi. Sohbet et artık ya.
Hurra!
Ay! Ya abi ben bunu saymam ya Mete.
Ya saçaksın.
altı beşim. altı beş. Sen altısın ben beşim. Çok yakınım Mete'ye. Hadi oğlum biraz daha sıkarsan var ya geliyorum.
Bir tane adam iyi öldürdü.
Tamam saymıyoruz. Bak baş.
Yanında kız var. Arkasında kız var adamın.
Başkası öldürdüğünü saymıyoruz. Ben aşağı iniyorum paraşütle. Ben bir evin çatısına iniş yaptım.
Ya. Ben de geldim. Neredesin?
Oo bu sefer. Ha?
Neredesin?
İndin mi aşağıya?
Yok.
İn o zaman.
Enim.
Tamam. Şimdi bak şuradayım, sıkacağım. Arkanda bir adam bak şurada. Bak şuradayım. Bak.
Kız, kız tamam sıkma.
Tamam bak şurada. Gördün mü?
Tamam gördüm.
Arkanda ya. Oo yok orada değil bak, orada değil şurada.
Kız.
Arkanda.
Gördüm. Hay benim canım çok ama ben yasada atacağım ya canım fırdı.
Tamam tamam.
Biliyorum sen beni öldür.
Abi bir adam var beni salmıyor.
Tabii sanmasın.
Hadi bu sefer saklanacağız. Evet arkadaşlar bu sefer saklanacağız. Kimseye yol verdirtmeyeceğiz. Mete'yi gördüm. Gördüm.
Neredesin?
Arkandayım. Selam.